Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Harika bir fırın yemeği yapıyoruz hep birlikte. Bugün İzmir köfte yapıyoruz. Kıymamızı hemen yoğurma kabımıza koyduk. Bir adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Galeta unumuzu ilave ediyoruz. Köftenin olmazsa olmazı. Baharat olarak da kimyon, pul biber, karabiber ve tuzumuzu ilave ettik. Şimdi soğanımızı ve sarımsağımızı ilave ediyoruz. Rendelemiş olduğumuz.
Anneciğim suyunu sıktın mı?
Sıktım anne.
Tamam canım.
Bunun malzemelerini ben hazırladım bugün. Dedim anneme sürpriz olsun. Sevindim anne.
Evet anneciğim, tabii ki sevindim. Neden sevindim?
Bak bugün bugün eksiksiz hazırladım. Şimdi annem güzelce köftelerimizi yoğursun ve İzmir köftemizi yapmaya başlayalım. Köftelerimizi yaptık. Şimdi sıra geldi kızartmaya. Hemen yağımızı koyduk tavamıza. Köftelerimizi hemen üzerine ilave ediyoruz. Çok kızarmayacak değil mi anne?
Evet anneciğim, sadece önlü arkalı çevireceğiz arkadaşlar.
Daha sonra köftelerimiz hazır olmuş olacak.
Bu yemeğimiz de çok güzel oluyor.
Fırın yemekleri çok lezzetli oluyor zaten.
Yani
Köftelerimiz güzelce kızarsın. Annem de patateslerimizi, domatesimizi, su, e, biberimizi hazırlasın. Ben de fırınımızı açayım, ısınsın ve yemeğimizi yapmaya devam edelim. Köftelerimiz hazır oldu. Şimdi hemen tabağımıza alacağız. İzmir köftelerimiz pişti. Çok güzel oluyor. Harika.
çok aşırı pişirmedik anneciğim, biliyorsun.
Fırında da pişecek çünkü.
Evet.
Lezzeti şahane oluyor. Annem güzelce alsın köftelerimizi, yapmaya devam edelim. Patateslerimizi bu şekilde parmak şeklinde uzun uzun doğradık. Şimdi hemen annem tepsimize patateslerimizi koyuyor. Şöyle serelim.
Hemen sosuna geçeceğim anneciğim.
Sosunu mu yapacağız anne?
Evet.
Burada arkadaşlar üstüne koymayacağımız biberimiz ve domatesimiz var. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçamızı ilave ettik. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Güzelce karıştıracağız.
Suyunu ilave edeyim anneciğim.
Ne kadar koyacağız anne?
Dikkat et. Sebzemizin üzerine çıkacak kadar koyacağız anneciğim.
Fırınımızı ben iki yüz dereceye açtım.
Hemen şöyle karıştırayım.
Salçamız çok güzel renk veriyor.
Evet. Dibinde salça kal-, topu kalmaması lazım annem.
Evet, sosumuz da hazır. Şimdi annem patatesimizi yapıyor. Güzelce serdik.
Hemen salça ve sosumuzu ilave ediyoruz. Suyu az geldi sanki anne.
Koyacağım biraz daha anneciğim. Biraz daha koyacağım.
İzmir köftelerimiz de burada. Burada da üzerinin domatesi ve biberi var.
Bak şurada şey kaldı anneciğim, onu hemen alayım.
Şimdi karıştıralım. Mutfakta çareler tükenmez. Evet, sıcak suyumuzu koyduk yemeğimizin üzerine.
İnatla bugün o da şey olmuyor. Evet.
Piş kaynarken karıştır anne zaten.
Tamam.
O kadar da şey yapma. Şimdi
Şimdi anneciğim böyle köftelerimizi yerleştireceğim. Böyle aralıklı aralıklı güzelce yerleştireyim.
sizlere göstereyim.
Sebzelerini de koyayım, gösterelim anneciğim.
Yemeğimiz hazır. Fırına girmeye hazırlandı bu güzellik biliyorsunuz. Bugün İzmir köftesi yapıyoruz hep birlikte. Annem bütün her şeysini hazırladı. Su koyacağız mı anne? İlave edecek misin bir daha?
Yok anneciğim.
Şimdi güzelce
Üzerine yağlı kağıt koyacağım anneciğim. Biraz öyle pişireceğiz. Biraz da ağız açık pişireceğiz kağıdımızı alıp.
yağlı kağıdımızı yıkayalım, üzerine serelim. Fırınımıza verelim. Yemeğimizi güzelce pişsin. Almaya yakın üstünden kağıdımızı alacağız ve üzerine biraz kızarmasını sağlayacağız. Pişsin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Çok da güzel oldu. Yani gayet lezzetli oldu. Şimdiden yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.